Günaydın sevgilim. Bugün nasılsın bakayım?
İyi değilim Berk. Sabah hastaneden aradılar. Anneniz kaza geçirdi diye hastaneye çağırdılar.
Ne?
Kapkaççı saldırısına uğramış. Kafasını yere çarpınca da şu an hafızası gitti.
Ne diyorsun sen Aybike? Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı bu?
Hayır, keşke öyle olsa.
Hadi ya. Çok üzüldüm. Umarım bir an önce toparlar.
Umarım. Bir şey daha var.
Hı.
Teyzemde kalıyor sanıyorduk ya. Orada kalmıyormuş. Yani kadın neredeydi, ne yapıyordu, kimde kalıyordu kimse bir şey bilmiyor şu an.
E, Berk'cim, Şengül Hanım bir süre bizde kalacak. Misafirimiz olacak.
Misafirimiz mi?
Kurban olayım ne olursun Aybike duymasın.
Neyse ya, böyle işte. Sen ne yaptın? Ödevi hazırladın mı?
Hazırladım hazırladım. Dolaptaydı hatta, gidip alayım geleyim ben.
Söyle benim oğlum, güzel oğlum benim. Şu hayatta sahip olduğum tek şey. Söyle anneciğim, söyle.
Şengül Hanım evine dönmüş. Merak etme diye haber vermek istedim.
Öyle mi? Çok güzel dönmüş demek. Bir aile daha kurtuldu desene. Sevenler ayrılmadı ha. Çok güzel.
Anne sen iyi misin?
İyiyim oğlum. Gayet iyiyim.
İyi tamam. Benim derse girmem lazım. Konuşuruz sonra.
Tamam oğlum. İyiyim. İyi, mutlu ve yalnız bir kadınım. O kadar yalnızım ki. Ve üstüne üstlük bir de zavallıyım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.